Herkese
Merhabalar arkadaşlar. Hiç kimsenin bilmediği her gün parka geliyoruz. Hiç kimsenin, evet.
kimse bilmiyor, o yüzden hiç kimse kara basmamış oluyor. Biz oluyoruz ilk oynayan.
Ne 5 metre.
Ses!
Birisi konuşuyor.
Dur bir. Dur bir.
O ne?
Selam.
Merhaba.
Ay orada da yeşil bir şey var. İyi de buraya kimse gelmez, bilmez ki.
Ya,
O ne Irmak?
konuşuyor.
Ya saçmalama ya. Sen de tüm oyuncaklar evet konuşuyor sanki. Ay bunu kim bırakmış Irmak buraya? Aa! Ne diyor? Bir dakika dur.
Büyü yapıyor.
Ne büyüsü Irmak? Tövbe estağfurullah. Korkarım ben öyle. Ay Irmak. Dur. Ne diyor?
Ya, mırıldanıyor.
Dur bir. Ay Irmak dondu ya. Aa!
Ne dedim ben sana?
Dur bir. Uyuyor mu?
Hı hı.
Uyandır bakayım bir. Ay Irmak resmen konuşuyor ya.
Uyandı.
Ah. Ay Irmak sen doğruyu söylüyormuşsun. Ay Irmak. İnanamıyorum.
Öbürüne bakalım.
Ay şurada da bir ses var. Korkuyorum. Bu ne ya?
Merhaba. Hey.
Saçmalama Irmak.
Bak dur. Bir dakika. Furby mi adı?
Adı Furby'ymiş. Dur. Merhaba Furby.
Bu tam onaylık.
Efendim?
Bu iğrenç.
Bana iğrenç mi dedin?
Oh, merhaba.
Merhaba, niye iğrenç diyorsun bana? Irmak biz deliriyor muyuz acaba?
Anne ben de duyuyorum.
Dur. Ne dedin, ne dedin?
Evet, kesinlikle.
Irmak gidelim buradan.
Anne hayır.
Irmak korkmaya başladım, onu da bırak. Kiminse gelsin alsın bak.
Hayır.
Dur bir.
Aa.
Ne diyor? Tıs tıkı tıs tıkı diyor.
Hey.
Aa!
Parmağımı yiyor.
Daha yerse patlayacağım.
Bence de patla. Sen konuşuyor olamazsın. Beni sinirlendirme Furby. Adım Furby değil.
Kamini Lulu.
Ne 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 ne.
Hı hı.
Sana
Ne güzel söyledin.
biz gidiyoruz. Kimin sen git sahibinin yanına. Seninle uğraşamayız.
Harekete baksana.
Irmak onu da bırak kızım. Irmak onu da bırak oraya.
Hayır diyorum.
Irmak kiminse gelsin alsın, bize ait değil. Bak konuşuyor bunlar, saçmalama. Birine gitsek söylesek oyuncak konuşuyor diye delir derler bize.
Toprağıma ıslanmış, kafasına dokun.
Ne olmuş?
Ya çok ıslanmış hayvancığız.
Dur bir. Irmak büyülü ses çıkarıyor ben.
Uyuyor. Git o zaman.
Harika kokuyor.
Ne kokuyor?
Kar kokuyor.
Kar yakıyor.
Ne?
Hı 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 hı. Furby bunu duydu.
Aa,
Irmak. Şunu da koy yanına bakayım. İkisi belki konuşur.
anne.
Ay bu şu çok tatlı ses çıkarıyor. Bak.
Bu dışlandı.
Dur. Bak.
Furby'nin saçını beğendin mi?
Yo, hiç beğenmedim Furby'nin saçını. Niye beğenecekmişim? Sen benimle dalga geçtin Furby. Ühü ühü dedin.
Furby şu anda 10 üzerinden 14 hissediyor.
Deli mi ne?
<laughs>
Şunun gözlerine bak. Neyse Irmak'cığım biz kaçalım aşkım. Gel aşkım bırak onları. Bırak anneciğim gidelim biz, ben korkuyorum. Ben korkarım, onları eve sokmam. Ve kiminse gelsin aslında şimdi sahibi gelir belki.
Bırak bırak.
Sahibi gelir belki.
Bırak. <laughs> Bırak diyorum.
Bırakalım gel anneciğim.
Bırak.
Ne oluyor Irmak?
Bırak. Bırakır mısın?
Hayır eve gidiyoruz. Hayır ben eve gidiyorum, ben korkuyorum.
<laughs> Yardım, bu kadın beni kaçırıyor. <laughs>
Allah seni. Yürü eve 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 eve.
Yardım, kaçırıyor.
Eve eve eve.